Skype hattımızda program konuğumuz var. Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte olacak. GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı. Kudret Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Belgin Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hemşerim. Öncelikle sormak istediğim, borsada bilanço dönemi var ve borsada bilanço döneminde birinci çeyrek sonuçları da gelmeye başladı. Garanti Bankası sürpriz yaptı. Biz onu 28'inde bekliyorduk ama o daha erken açıklama yaptı. Hem çeyreksel bazda güzel bir bilanço getirdi, inanılmaz bir karlılıkla karşılaştık. Hem de bununla birlikte gönüllü çağrı fiyatını yükseltti ve bu durumda tabii ki piyasa içinde bir moral oldu. Özellikle zorunlu karşılıklar arttırılmıştı ve bu ek bir maliyet bankalara yükleyecekti. Bu haberle başlayacaktık ama Garanti Bankası rol çaldı. İyi de oldu. Endekste o tepki hareketi kısa sürede o düzeltme hareketi pozitife geçmiş oldu. Şimdi bayram tatili yaklaşıyor. Üstelik biz bayram tatilindeyken Fed gelip masaya oturacak ve kararını açıklayacak. Hani biz bayram tatilinden döndüğümüzde rüzgarın yönü farklı yönlere esebilir. Herkes kötü senaryoya kendini hazırladı ama ya tam tersi olursa, hani Fed faiz artışını gerçekleştirir, 50 baz puan yaparsa BIST tarafında hareketler nasıl olur? Küresel bazda hareketler nasıl olabilir? Nasıl bir strateji izleyelim? Ne dersiniz?
Şimdi geçtiğimiz hafta Cuma günü özellikle ABD Merkez Bankası'nın geleceğe yönelik toplantılarındaki faiz artırım görüntülerinde bazı değişiklikler oldu ve piyasalar buna ilişkin fiyatlama reaksiyonlarında dikkat çekti. Özellikle borsa tarafında yaşanılan kayıplar bu anlamda önemliydi. Tabii Mayıs ayında aslında 50 baz puan faiz artışı ihtimali neredeyse işin fiyatlama kısmında ve onda şaşırtıcı bir görüntü yoktu. Ama Fed'in yılın geneline ilişkin faiz artışı görüntüsünde daha agresife çıkabileceğine ilişkin piyasa beklentilerin bu yönde şekillenmesi oldukça baskılayıcı oldu. Bundan ne anlam çıkartıyor? Hemen almış olduğum notlardan şöyle kısa kısa bahsetmek istiyorum. Şimdi Mayıs toplantısına Chicago Ticaret Borsası'nın tahminlerine baktığımız zaman da 50 baz puanlık faiz artışı neredeyse kesin %98 oranında. Ama burada dikkat çeken en önemli husus Haziran toplantısında Fed'in bilinen 50 baz puan faiz artışından ziyade 75 baz puan faiz artışı gerçekleştireceğine ilişkin beklentinin gündemi meşgul etmesi. Hatırlarsanız St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın geçen hafta gerekmesi durumunda 75 baz puan faiz artışı gerçekleşmeli vurgusundan sonra Piyasa beklentisinin buna şekillendiğini gördük. İşte borsalarda baskılama unsuru buydu. Normal şartlarda aslında Mayıs ve Haziran'da 50 baz puan faiz artırımı zaten piyasanın bildiği bir şeydi ama işin Haziran tarafının 75'e gitmesi, hatta son 3 toplantıda Eylül, Kasım ve Aralık toplantılarında 50'şer baz puan ihtimali üzerinde bile oranlamaların yer aldığı da göz ardı edilmemeli. Yani çok daha agresif bir Fed'e bürünen, yani mevcut agresifliğini daha da arttıran bir görüntü izlemiş olduk. Cuma günkü piyasa bakışı ve bu panikle birlikte S&P 500 endeksinde de bunu çok net gördük. Biz kendi iş dinamiklerimizde de gördük. Nitekim sizin de bahsettiğiniz gibi dün garantiden gelen haberle birlikte aslında biz biraz daha o kötümser havayı hızlı bir şekilde unutmuş olduk ve pozitif bir görüntüde fiyatlama reaksiyonlarını izlemiş olduk. Keza bugün de baktığımız zaman da özellikle Borsa İstanbul 100 Endeksinin 13 periyotluk üstel hareketli ortalamanın yer aldığı 2500 seviyesi üzerinde bir reaksiyon gösteriyor olması kıymetli. Alt bölgelerde de 2407 daha önce orası zirveydi. Burayı destek olarak kabul etmişti. Buradan da dönüş yapması borsa tarafında yeni dönemde iyimser bir görüntü oluşturmasına imkan tanıdı. Şimdi biz Cuma günü aslında en kötüyü gördük. Hani Fed ile alakalı süreci en kötü senaryolarda izlemiş olduk. Mayıs toplantısında Fed bu görüntünün çok daha agresifliğine ulaşabilir mi? Ben burada soru işareti arıyorum. Yani böyle bir daha fazla agresifliğini konuşabileceğini ben düşünmüyorum. Çünkü işin diğer tarafında da mevcut borsa performansları da var. Yani S&P 500 endeksinin gelmiş olduğu bu nokta. Tamam, Fed enflasyona odaklanıyor ama yani Amerika'da da hisse yatırımcılarının da bir gerçeğini de unutmamakta fayda var. Orayı da çok fazla bozmamak gerekiyor. Nitekim 4200 civarlarından da bir dönüş yaptı S&P 500 endeksi. Yani toparlayacak olursak evet, Fed faiz artıracak. Bilanço daraltma sürecine ilişkin Mayıs ayında da önemli mesajlar verecektir. Evet, bu aslında piyasalar üzerinde baskılayıcı bir unsur ama biz zaten fiyatlama reaksiyonu içerisinde her bu tarz haber geldikçe baskılayıcı bir görüntü izlediğimiz için o toplantıların biraz daha fiyatlama anlamında sakin geçebilme potansiyeli var. Ben Mayıs'tan ziyade Haziran toplantısının çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü orada hem projeksiyonları da göreceğiz. Büyüme, enflasyon, işsizlik, faiz, yıl sonuna ilişkin beklentileri de burada daha net bir şekilde göreceğiz. İlaveten Haziran ayında gerçekten 75 baz puan faiz artışı olacak mı? Bunu da daha sonraki süreçte en azından Mayıs ayının sonuna kadarki bölümde görüyor olacağız. Yani bence Mayıs'tan ziyade Haziran'a daha fazla odaklanmak lazım ama bir gerçek var ki Mayıs ayında da çarşamba akşamı, daha doğrusu bayramın 3. günü akşamı Fed'in kararları var.
İnsanlar bu noktada tedirgin olabiliyor doğal olarak. Ama eğer siz hisselerde, yani seçmiş olduğunuz hisselerde iyi bir maliyetteyseniz, yani önemli bir probleminiz yoksa, tepede yakalanmadıysanız ve portföyünüzü uzun vadeli taşıyorsanız sizin için bu tarz gelişmeler aslında portföyünüzü şekillendirmek ya da acaba bir şey yapılabilir mi hususunda biraz daha bekle görü görmesine olanak tanır. Ama tabii tepede malda yakalanan insanlar ister istemez bu tür zamanlarda biraz daha stres katsayısı artabiliyor. Bu noktada kendi portföy yönetimi ve risk yönetimi hususunda eğer bir soru işareti yoksa bayramı şeker tadında geçirmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin de bir enflasyon gerçeğini unutmamakta fayda var. Keza baktığımız zaman da Cuma günkü satışlarla birlikte geldiğimiz nokta ve aşağı yönlü hareketlerin belli başlı noktalarda sınırlıyor olması da ister istemez borsadaki o düzeltme isteğinin çok da istekli olmadığını da görebilmemize imkan tanıyor. Tabii bunu biraz daha teyit kazandırmak lazım. Teknik tarafta 2500'ün üzerinde bu hafta kalıcı bir şekilde hareketlerine devam ettirebilecek mi? Bunu da dikkatle takip etmek gerekiyor.
Evet, yani şöyle bir baktığımda Mayıs, Haziran, Temmuz ve Eylül toplantılarında Fed'i biraz daha yakın takip edeceğiz. Dolayısıyla bu Mayıs'ta sat, Eylül'de gel ihtimalini sıfırlıyor diye düşünüyorum. Eğer Haziran'da 75 baz puanlık bir artış söz konusuysa ve Mayıs'ta 50, Haziran'da 75, Temmuz'da 50 ve Eylül'de 50 baz puan yapacak olursa toplamda 225 baz puanlık artışı zaten sağlamış olacak. Burada önemli olan Fed'in büyümeden ne kadar taviz vereceği, çünkü büyüme odaklı bir Merkez Bankası ve bu durumun pariteler üzerindeki etkisi, daha doğrusu doların seyri olacak. Çünkü anladığım kadarıyla Fed bir şoklama yaparak, şok faiz artışı arka arkaya gerçekleştirerek enflasyonun bunun karşısında dizginlenip dizginlenemeyeceğini ölçmeye çalışacak. O yüzden belki de bu yoklamaları yapıyor. Ve bunun da Mayıs ayı toplantısından sonra piyasada sular durulmayacak o zaman. Eğer Haziran'da 75 baz puanı da yapacak olursa görünen o. Şimdi buradan Borsa İstanbul cephesine baktığımızda bir yandan temettüler var, bir yandan küresel piyasalardaki bu gerçekler var ama dünya ikiye ayrılmış durumda. Amerika'ya bakıyorsunuz parasal sıkılaşma, Asya'ya bakıyorsunuz parasal gevşeme içerisinde. Çin Merkez Bankası zorunlu karşılıkları indiriyor. Japonya Merkez Bankası sınırsız tahvil alıyor. Eski Başbakan Abe diyor ki yani şu anda faiz artırmak çok anlamsız. O düşük yen politikamız devam edecek. Ve genişlemeci politikası zaten Fed'in 4 katı büyüklüğünde halihazırda. Şimdi burada bu noktada baktığımızda Türkiye'nin ve Borsa İstanbul'un biraz daha önemi artıyor. Hem ekonomik anlamda hem jeopolitik anlamda hem de siyasi boyutta. Borsa İstanbul buradan kendine bir hikaye çıkarabilir mi? Çıkarırsa enflasyona rağmen Hangi sektörler bu hikayeden nasiplenebilir? Yine sanayi önderliğinde mi devam ederiz biz? Bayramdan sonraki yeniden şekillenecek dünya profilinde, borsalar profilinde bir sıralama yapacak olursak sektörel bazda sizin dikkat çekmek istediğiniz sektörler hangileri olur?
Tabii borsa aslında işin fiyatlama kısmına baktığımız zaman diğer gelişmekte olan ki borsalarla kıyasladığımızda hala iskontolu kalmayı sürdürüyor. Tabii bu noktada eğer global tarafta yatırımcılar ikna olur ve borsaya katılma görüntüsü içerisine girebilirse zaten bu noktada borsa performansı gerçekten dikkat çekici bir sürece geçecektir. Çünkü hani şu anda BIST 30 içerisinde benim hani görmüş olduğum iyimser performans sergileyen şirketlere rağmen, yani örnek veriyorum şu anda Türk Hava Yolları %104'lük bir yıllık performans oluşturmasına rağmen hala portföylerde yerini bulmaya çalışıyor. Tabii bu noktada şunu da söylemekte fayda var. Yani yılın başından itibaren şu anki cari fiyatla kıyasladığımızda yüzdesel anlamda iyimser rakamlar, çok iyimser rakamlar olan şirketler geleceğe yönelik aracı kurumların portföylerinde yer alıyor mu? Aynı sektör içerisinde daha geride kalmış, örnek veriyorum Türk Hava Yolları'na örnek verdik. Arka planda TAV Havalimanı var. TAV Havalimanı bu noktada aracı kurumların talebine maruz kalıyor mu? İşte Kardemir Ereğli kıyaslamasında Ereğli bu noktada ayrışacak mı? Bu tarz kıyaslamalar yapmak lazım. Ya da genele baktığımız zaman da şu an için iyi bir performans sergilemeyen şirketler, yani iyi bir performans sergilemeyen derken diğerlerine nazaran daha geride kalmış şirketler burada nasıl bir performans sergileyecek? Mesela örnek veriyorum şu anda işte Vestel baktığımız zaman da %12'lik bir performansta, işte Turkcell'e baktığımızda %27'lik bir performansta, yani %60'lar, %70'ler, %80'lere baktığımızda bu oranlar çok geride kalmış. İşte bu noktada şirketin hikayesi var mı? İşte piyasa değeri nedir? FK'ları nedir? Teknik göstergeleri buna uyumlu mudur? Bunların hepsini dikkatle takip etmek lazım ve hem pandemi hem savaşla birlikte çok fazla etkilenen ve son dönemlerde de bunun biraz daha nispeten normalleşmesiyle birlikte daha iyimser performans sergileyen sektörler bu anlamda önemli olacaktır. Sanayi endeksi baktığımız zaman da 2017'den bu yana neredeyse bankacılıktan daha iyimser bir reaksiyon gösterme eğiliminde. Burada tabii ki işin sanayi tarafındaki şirketlerdeki maliyet artışlarının mevcut süreci olan yansıması neler? Bunlara da bakmak lazım. Örnek veriyorum Kardemir bugün geldi. İşte evet bilançosu iyi bir noktada ama maliyet artışları dikkat çekiyor. Yani bu tarz işin mevcut temel gelişmelerini inceleyerek burada hisse seçimlerine daha fazla odaklanmak gerekiyor. Ama geride kalmış Hisselerin performansları yılın kalanında daha iyimser olacaktır. Bu sebeple de her sektör içerisinde, yani burada perakende olsun, ulaştırma olsun, sanayi tarafı olsun, banka olsun, geride kalmış şirketlerin performanslarını incelemek gerekiyor. Burada seçici ve dengeli bir portföy oluşturmak her daim önemli olacaktır.
Kudret AYYILDIR, GCM Forex Müdür Yardımcısı, çok teşekkür ediyorum. Yeniden birlikte olmak dileğiyle diyorum size.
Ben teşekkür ederim Belgin Hanım.